Kontenjan artışlarımız daha önceki, bundan yedi sekiz sene önceki çok radikal artışlar artık bizim bu bir iki yılda gerçekleştirmiyoruz. Ve alan bazlı çalışmaya gayret ediyoruz. Diğer taraftan da yani istihdam imkanlarına da dikkat etmeye çalışıyoruz. Ama diğer taraftan da diğer taraftan da e, bu programların, öğrenci alacak programların hoca yeterliklerine daha önceki yıllarda bakılmadığı ve bakılmayan açılardan da bakmaya çalışıyoruz. Bu husustaki dikkatimiz bu sene daha da artarak devam edecek. Öğrencilerimizi yönelttiğimiz programların onları başta vaat edilen yetkinlikleri doğru bir şekilde kazandırılacağından, o programlardan emin olmak istiyoruz. Bunun için de sene içerisinde de bir takım inceleme, değerlendirme ve denetlemelerimiz olacak. Bu açıdan baktığımızda bizim bu seneki öğrenci kontenjanlarında, öğrenci kontenjanlarında yaklaşık altmış bine yakın bir artış olduğunu söyleyebiliriz. altmış bine yakın bir artış olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunların kırk bin küsürü devlet üniversitelerinde, on beş bini aşkını vakıf üniversitelerinde, K K T C üniversitelerinde de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinde de iki bin civarında bir artış var ve bu şekilde elli sekiz bin civarında bir artış söz konusu.